Günümüzde sıklıkla başvurulan yöntemlerin başında gelen estetik operasyonlar artık vücudun birçok bölgesine başarıyla uygulanabiliyor. Profesyonel kadrosu ve modern teknolojisiyle hizmet veren F B M Estetik Klinik'te güzelliğine önem veren bay ve bayanların öncelikli adresleri arasında yer alıyor.
Güzelliğine önem veren bay ve bayanlar ekran başına. Şimdi Samsun'da hastalarının ihtiyaçları doğrultusunda ileri teknoloji ve yenilikçi yaklaşımlarla estetik operasyonlar gerçekleştiren F B M Estetik Kliniğe konuk oluyoruz. Estetik Merkezi'nin kuruluş öyküsünü ve uygulanan operasyonları Doçent Doktor Hayati Akbaş'tan dinliyoruz.
Üniversitedeki akademik kariyerimi iki bin dört yılında tamamladım. Doçent olarak üniversiteden istifa ettim, ayrıldım ve kendi özel merkezimi kurdum. F B M e, Estetik Tıp Merkezi'ni, Estetik Güzellik Merkezi olarak e, kurdum. E, ve o dönemden beri de tamamen serbest çalışıyorum. Merkezimiz Samsun'da. Sadece burada şubemiz yok. Aynı zamanda Gürcistan'da, Batum'da e, F B M Tıp Merkezi, Estetik Tıp Merkezimiz var. Yine aynı şekilde Azerbaycan, Bakü'de yine büyük bir merkezimiz, estetik merkezimiz söz konusu. Bunun dışında İstanbul'da biliyorsunuz ofisimiz var ee, ve aynı zamanda Stuttgart'ta irtibat ofisimiz var. Böylelikle uluslararası bir yapılanmanın içerisinde olan Samsun merkezli International Estetik Merkezi'ni kurmuş olduk.
Hayati Akbaş, saç ekiminden burun estetiğine kadar yurt dışından da hastalarının yoğun ilgi gösterdiğini söylüyor.
İnsan bedeninde kadın ya da erkek hiç fark etmez. Estetik kaygı ile yapılan, yaptırılan, düşünülen ne varsa, estetik kaygı içeren ne varsa bizim merkezimizde bunlar yapılmaktadır. Yani düşünün, saç naklinden, saç ekiminden el estetiğine kadar, yüz gençleştirme, yüz estetiğine kadar, kulak estetiği, kol estetiği, bacak estetiği, karın estetiği, gövde estetiği, göğüs estetiği, akla gelen tüm bölgelerin, tüm vücut bölgelerinin estetik operasyonlarını yapmak ve bu işlemleri gerçekleştirmek üzere dizayn edilmiş bir kliniktir burası. Hastalarımızın büyük bir çoğunluğu yurt dışından, Samsun'un dışından diğer şehirler, İstanbul başta olmak üzere diğer şehirlerden buraya geliyorlar, Samsun'a geliyorlar. Ee, ve özellikle Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkelerinden çok sayıda hastamız estetik operasyon için buraya geliyorlar. Yine Arap ülkeleri, Bahreyn, e, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, o bölge, Körfez ülkelerinden hastalarımız geliyor. Saç ektirmek amacıyla, burun estetiği yaptırmak amacıyla, vücut estetiği yaptırmak amacıyla, yüz gençleştirmek amacıyla, yani vücudun bütün bölgelerinde ihtiyaç duyulan estetik cerrahi operasyonlarını geçirmek amacıyla Samsun'a geliyorlar ve operasyonlarını burada geçiriyorlar. Düşünün, bir insan bazen iki kişi, üç kişi gelebiliyor, yakınıyla gelebiliyor. Bazen birkaç kişi birlikte operasyon geçirmek için buraya geliyor. Ve operasyonlar yapılıyor. Birkaç günlük süreyi burada geçiriyorlar operasyonun dışında.
Türkiye'nin estetik alanında dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasında yer aldığını belirten Akbaş, bunun prestij anlamında ülkemize katkı sağladığına dikkat çekiyor.
Türkiye estetik cerrahi alanında Dünyanın en gelişmiş, en gelişmiş üç ülkesinden birisi. Ben bunu birçok programda söylüyorum. Yine sizin aracınızı ifade edeyim. Dünyada estetik cerrahi denildiğinde ön planda olan üç ülke vardır. Brezilya, Amerika ve Türkiye'dir. Türkiye bu üç ülkeden bir tanesidir ve insanlar bunu çok iyi bilirler. Komşu ülkelerde yaşayan insanlar, diğer dünya ülkelerinde yaşayan insanlar çok iyi bilirler. Bunun dışında ekonomik olarak da Avrupa ile kıyaslandığında estetik operasyonlar bir miktar daha avantajlıdır. İnsanlar hem seyahat etmek, hem farklı bir yer görmek, hem de bu operasyonu en başarılı bir şekilde bizim ülkemize geçirmek amacıyla bizlere geliyorlar. Bu da ekonominin dışında tabii prestij anlamında ülkemize ayrı bir katkıdır.